Fakirlik, yoksullukla ilgili deyimler. Acından ölmek, çok yoksul olmak. Aç, açık kalmak. Yoksulluk içinde, evsiz, barksız kalmak. Aç doyurmak, yoksullara yardım etmek, onları beslemek. Aç kalmak, yoksulluğa düşmek. Açlık çekmek, yoksullaşmak, yokluk içinde bulunmak. Açlıktan nefesi kokmak, büyük bir yoksulluk içinde bulunmak. Aç, susuz kalmak, çok yoksul bir duruma düşmek, fakirlikten yaşayamaz duruma gelmek. Altta yok, üstte yok, çok yoksul, fakir. Arafat'ta soyulmuş hacıya dönmek, varını yoğunu yitirip beş parasız kalmak, ayazda kalmak, parasız kalmak, züğürtleşmek, beş parasız kalmak, yoksul, parasız, pulsuz olmak, bir dikili ağacı olmamak, hiçbir malı bulunmamak, biti kanlanmak, yoksulken para kazanıp durumunu düzeltmeye başlamak, çoban kulübesinde padişah rüyası görmek, yoksulluğuna uymayan gerçekleşmesi olanaksız düşler kurmak, dara düşmek, para sıkıntısı içinde kalmak, eli dar, darda olmak, parasal sıkıntı içinde olmak, parasız kalmak, fakir düşmek, malını mülkünü yitirmek, yoksullaşmak, fülsü ahmere muhtaç olmak, çok fakir, düşkün, zavallı olmak, fare düşse başı yarılır, sıçan düşse başı yarılır. Bir yerin boş ve yoksulluk içinde olduğunu anlatan bir söz. İkbali sönmek, iyi süren yaşamını yitirmek ya da yolunda olan işi bozularak yoksul duruma düşmek. İki pırtı, bir hırtı, çok yoksul. İpten kuşak kuşanmak, yoksul düşmek, yoksullaşmak. Kesenin dibi görünmek, parası kalmamak, sıfırı tüketmek. Kesesi el vermemek, bir şeyi almak ya da yapmak için bütçesi uygun olmamak, kıt kanaat geçinmek, yoksulluk içinde ve güçlükle geçinmek, kuru hasır Kuru kilim üstünde kalmak, kuru hasır üstünde kalmak, kuru kilim üstünde kalmak, her şeyini yitirmek, aç ve parasız kalmak. Meteliğe kurşun atmak, hiç parası olmamak. Ne ot var ne ocak, çok yoksul. Ot yok, ocak yok, çok yoksul. Sebepsiz kalmak, yoksul bir duruma düşmek, yoksul bir duruma düşmek, yoksullaşmak, sefalet çekmek, çok yoksul ve perişan olmak, sersefil olmak, çok yoksulluk <clears throat> çekmek, sıfırı tüketmek, yoksullaşmak, parasal gücü kalmamak, sıkıntı çekmek, zor şartlar altında olmak ya da yoksulluk içinde yaşamak, sıkıntıya düşmek, darlık, yokluk içinde olmak, yer bakır, gök demir kesilmek, tamamen tükenmek, bitmek, yoksul duruma düşmek, yokluk çekmek, yoksulluk çekmek, yoksulluk içinde bulunmak, fakirlik ve yoksullukla ilgili deyimleri şimdi de açıklama yapmadan topluca sayalım. Acından ölmek, aç açık kalmak, aç doyurmak, aç kalmak, açlık çekmek, açlıktan nefesi kokmak, aç, susuz kalmak, altta yok, üstte yok, Arafat'ta soyulmuş hacıya dönmek, ayazda kalmak, beş parasız kalmak, bir dikili ağacı olmamak, biti kanlanmak, çoban kulübesinde padişah rüyası görmek, dara düşmek, eli dar olmak, eli darda olmak, fakir düşmek, fülsü ahmere muhtaç olmak, fare düşse başı yarılır, sıçan düşse başı yarılır, İkbali sönmek, iki pırtı, bir hırtı, ipten kuşak kuşanmak, kesenin dibi görünmek, kesesi el vermemek, kıt kanaat geçinmek, kuru hasır üstünde kalmak, kuru iklim, kuru kilim üstünde kalmak, kuru hasır üstünde kalmak, kuru kilim Üstünde kalmak, meteliğe kurşun atmak, ne od var ne ocak, od yok, ocak yok, sebepsiz kalmak, sefalet çekmek, ser sefil olmak, sıfırı tüketmek, sıkıntı çekmek, sıkıntıya düşmek, yer bakır, gök demir, kesilmek, yoksulluk çekmek, yokluk çekmek.